Gece saat dörde yirmi var, gece namazına kalktım. Burası esrarengiz bir bina. Kim girdiyse sağ çıkamamış. Kimi ölmüş, kimi başına olaylar gelmiş, kimi hastalık. Bu binada, bu bölgede benden başka kimse kalmıyor. Maddi, manevi bitiriyorlar, aynı anda saldırıya geçiyorlar ve devletin resmi kurumlarını kullanıyorlar. Bir gün kullanılan savcılar neye kullanıldığını öğrenirse kandırılan insanların acısı fazla olur ve on katı büyük bir acıyla olayların peşine düşerler. Vay be, bizim için her şeyini veren adamı bize katlettirmeye mi çalışmışlar? Bizi kullanıp maddi manevi bitirmişler mi diyecekler. Her gün bile burada bile ziyaretime geliyorlar. <laughs> yirmi sekiz yıl. Böyle bir vahşet görülmedi. bin dokuz yüz doksan üçte gizledikleri sırla gerçek din düşmanlarını, vatan hainlerini devletin başına getirdiler. Ve bu devletin haklarını savunan, bu milletin haklarını savunan değerli insanları kurban olarak veriyorlar. Devletin seni veriyor. Bundan acı ne olabilir? Bu din düşmanlarına, vatan hainlerine veriyor. Ve karşılığında bunlar da beyinleri yıkanmış bu vatanın evlatlarını kurban olarak kurban ediyorlar, yargının önüne atıyorlar. Ve yargıda beyinleri yıkanmış bu vatanın evlatlarının icabına bakar. Bu normalde çok acımasız bir savaş tekniği. Bu savaş tekniğinden haberdar olan, karşı gelen bir tek kurban ben kaldım. Ve bütün ömrüm cezaevlerinde, pusularda geçti. Bugün yargı mensupları araştırdığında hiçbirinin ölüm listesinde yokuz. Bunlar çok acımasız bir savaş tekniğini kullanıyor. Hiçbir değerli insanı ölüm listesine almıyorlar. Direkt saldırıp yok ediyorlar. Çünkü aldıkları takdirde güvenilir yargı, emniyet, vatansever, halk kitlesi setini oluşturur, bu zalimlere saldırır, gerçek yüzlerini ortaya çıkarır. yirmi sekiz yıldır gizlenmenin nedeni birincisi bu. İkincisi de çevremdeki ucuz insanlar. Müslüman değerini muhafaza eden değeriyle bilinir.